Herkese merhaba arkadaşlar. Annemle seriye hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar annemle tahinli kek yapıyoruz, tahinli cevizli. Evet arkadaşlar, ilk olarak 3 tane yumurta aldık şöyle. Şimdi şöyle bir leğen buna kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, birinciyi kırdım. Tamam, bunu koyalım. Yumurta kırmak çok eğlenceli değil mi arkadaşlar?
Oraya.
İkinciyi de kırdım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bızlatacağız.
Al biraz da sen yap. Biraz daha köpürsün. İyice köpürecek bu arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle köpürme kıvamını gösterelim.
Evet.
Köpür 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 oldu.
Böyle iyice köpürecek. Şimdi arkadaşlar bir bardak şekerimizi içine döküyoruz.
Evet. Biz bir bardaktan biraz az kullanıyoruz. Çok şekerli sevmiyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunu ilk şöyle bir karıştıralım.
Bızıt.
Şimdi bunu bızlatıyoruz yine. Tamam mı?
Yok yok daha dur. Biraz en çok bızıta bu aşamada ihtiyacımız var.
Tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar, bayağı bir tamam.
Biraz da ben bızlatayım. Sen o sırada yağımızı ekle. Ekle ekle.
Evet arkadaşlar, bir bardak yağımız var.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı. Şimdi arkadaşlar bunu koyuyoruz. Zeytinyağımızı koyuyoruz.
Aa, mis gibi de kokuyor.
Aa. Düşünsene bardağı düşürüyorsun.
<laughs>
Yeter bence.
Al bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir bardaktan biraz daha sütümüzü.
Sütümüzü de koyalım. Tam 200 milim bu.
Aynen tam arkadaşlar 200 milim.
Bir tane şöyle Yörükoğlu'nun küçük paket sütlerinden aldı.
Hatta arkadaşlar ölçtük bile. Şimdi arkadaşlar döküyoruz.
Aynen.
Ah yarası. Burada arkadaşlar kıvamı çok iyi oldu. Ah. Hani kıvamını göstersene arkadaşlara. Bak aşırı iyi oldu.
İyice köpürsün.
Oh. Şu kıvamı bir arkadaşlara göstersene.
Evet, şimdi şu kıvamımız köpük köpük oldu.
Arkadaşlar şu kıvama bakın. Köpük köpük.
Kekte kabarması çok önemli.
Mükemmel.
Al biraz da sen bızlat.
Bunu biraz şöyle yapalım.
Şöyle köpük köpük köpük.
Evet arkadaşlar ilk karıştırdık. Şekerlere bu arada hala şeyinde.
Evet, o yüzden daha karıştırmaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar bıslatıyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar tahinimizi koyduk. Adı üstünde tahinli kek.
Tahinli ve cevizli.
Böyle şöyle bir çay bardağı.
Evet, bu çay bardağı.
Çay bardağı yeterli. Şimdi bir daha bıslatıyoruz. <laughs>
Dibine değdirme, fazla sıçrıyor.
Fazla sıçrıyor arkadaşlar, yeter mi?
Yeter yeter.
<laughs>
Beni bayağı bir derinden sarstın. Şöyle dibinde birazcık daha kalmış.
Evet. İyice koyalım tabii, ziyan olmasın.
Ziyan olmasın. No israf, no israf.
Ziyana karşıyızdır.
Sıfır atık.
Tamam. Şimdi şundan mı koyacağız?
Şimdi yavaş yavaş unumuzu beyleyelim. Önce bir şunu karıştıralım da tekrar. Tahinimizi iyice bir karışsın.
Tamam. Oldu.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Kokuyu alıyor musun?
Aşırı güzel kokuyor. Of, çok güzel bir tahin kokuyor. Şimdi arkadaşlar bunu eleyeceğiz.
Ben tutayım, sen onu dök.
Ha? Yok, sen dök, ben tutayım.
Onu dök.
Olur mu?
Tamam, o zaman şöyle değiştirelim.
Evet şöyle ama
Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Biz değdirme karışımı. Arkadaşlar biz kara buğday unu kullanıyoruz.
evet arkadaşlar. Çünkü kara buğday unu çok güzel oluyor.
Birazcık rafine edilmemiş şeyleri seviyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar neyimizi koyduk?
Bir paket kabartma tozumuzu.
Önünü göremiyorum da arkadaşlar, o yüzden sordum.
Kabartma tozu.
Kabartma tozu. Kabarsın çünkü. Çünkü kek olmasının zaten sebebi kabartma tozu. Ve şimdi bu şekilye vanilya.
Şekerli vanilya.
Bunu da döktük. Şimdi eliyoruz. Hoşur hoşur hoşur. Bakın arkadaşlar, annemi göstereyim size. Şuna bir bakar mısınız? <laughs> Her yere sıçradı. Önlüğüme de sıçradı ama adı üstünde önlük. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz geriye kalan kirleri.
Hayır, bu kir değil.
E işte kir değil.
Kepek.
İşte kepek. Kir diyorum, kepek.
Unun kepeği.
Evet arkadaşlar.
Bunu da eledikten sonra şimdi
Böyle bir kıvam oluyor. Şimdi annem karıştır.
bunu tıt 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 tıt.
Ben çekiyorum. Oo, tüm sıçradı arkadaşlar.
Şimdi bu aşamadan sonra
Görüyorsunuz. Yani şu anda arkadaşlarımız görüyor.
tamam.
Evet.
Şimdi şu aşamada ıslatmamaya özen gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bence kekimizi koyduktan sonra buluşalım.
Yalnız mükemmel kokuyor. Evet arkadaşlar, şimdi de cevizlerimizi koyduk.
Evet.
Böyle biz çok küçük yapmadık. Evet arkadaşlar. Şöyle. İyi oldu. Yalnız arkadaşlar kokusu o kadar iyi kokuyor ki.
Yes. Evet arkadaşlar, aramızı yerimize koyuyoruz.
Şimdi bunu bir kalıba dökelim, kekimizi pişirelim ve buluşalım.
Tamam arkadaşlar, bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi hazır şu keke bakar mısınız? Evet arkadaşlar, şimdi bunu yiyeceğiz. Ama ilk önce 3 2 1 dediğimde mumu üfleyelim.
Hadi bakalım.
3 2 1.
2, 1. <laughs>
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar tadım testine geçmeden önce annemiz bıçakla bir kessin bakalım.
Dur.
Yalnız arkadaşlar bunun şekeri bir bakar mısınız?
Dur, dur, dur.
Çok fazla kabardı ve çok güzel oldu. Tam kıvamında.
Çünkü sevgiyle pişirdik.
Arkadaşlar yaklaşık bir saatte yaptık bunu. 9'da başladık. 10'da bitirdik. Şu anda saat 10.
Küçük bir tadım testi.
Küçükken hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
Hiçbir şey.
O zaman
Evet arkadaşlar, tabağa koydu. Annem şunları aldı. Enfes. Çok güzel.
ellerine sağlık.
Sana da. Bu arada arkadaşlar annemin fikrine geldi, benim değil. Annemle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.